Evet arkadaşlar, ilk öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere nasıl telefona veya tablete root atıldığını göstereceğim. Bu çok basit. İlk önce Google Play'e giriyoruz. Arama kısmına P P yazıyoruz. Arıyoruz. Şurada ilk çıkan gördüğünüz gibi şunu indiriyorsunuz. Bu uygulamayı. Evet, o uygulamayı indiriyorsunuz. Ardından bu uygulama indiğinde uygulamaya giriyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Şuraya King Root yazıyoruz. Ara diyoruz. Arama kısmı buradan olmuyor. Şuradan arıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Ben de yüklüyor zaten. İşte bu uygulamayı yükle diyorsunuz. Şurada yükleme kısmı var. Ardından yüklediğimiz uygulamayı King Root'a giriyoruz. King Root. Evet, şurada gördüğünüz gibi root dönüyor. Öyle bir şey var. Oraya tıkladığınızda böyle bir işaret çıkıyor. Yeniden tıkladığınızda root'unuzu atmış oluyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir işaret çıkıyor. O işaretin ya da altındaki yere tıkladığınızda root'unuz hazır oluyor. Root'unuzun hazır olduğunu nereden anlıyorsunuz? Şu uygulama King Rouser'le şöyle bir uygulama iniyor. Gördüğünüz gibi elimde taşıyorum. Gördüğünüz gibi bu uygulama iniyor. Ve King Rouser iniyor. Gördüğünüz gibi bu uygulama. Evet, bunlar iniyor. Bu kadar. Bir diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beğenilerinizi ve like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.